okuldan ne zaman döndün? Az önce. Arkadaşlar bekliyor. Maç yapacağız. Önce benimle gelmelisin. Nereye? Benimle gelsen. Bir kez olsun soru sormadan dediğimi yapamaz mısın? Anneanne, arkadaşlar beni bekliyor. Öğretmen de ödev verdi. Biraz oynayıp hemen ders çalışacağım. Lütfen Cagdiş. Ben Sugna ablamın çeyizini görmeyi çok istiyorum. Hepsini evin sonundaki odaya koyduklarını söylediler. Ama ben henüz gidip göremedim. Puli de ne olduğunu çok merak ediyor. Ablamın ne getirdiğini ona da anlatacağım. Sen de benimle gel olur mu? Seninle gelip ne yapacağım ben? Yanına kimseyi almadan yürüyemez misin? Git kendin bak işte. Lütfen cakdis. Oraya yalnız gitmekten korkuyorum. Hem biliyor musun? Amcam babama söylerken duydum. Şehirdeki bir mağazadan yeni bir televizyon satın almış. Evdekinin iki misli büyük bir şey galiba. Pratap için de bir motosiklet satın almış. Motosiklet mi? Evet. Tamam o zaman. Elini çabuk tut. Hemen dönmem gerek. Tamam. Çabucak döneriz. Hadi gidelim. Aptal. İnsan gelip bir bakar değil mi? Boşu boşuna gelmiş olduk. Kapı kilitli işte. Senin yüzünden kriket maçından da oldum. Ne olur bir şey yap lütfen. Ablamın çeyizinde ne olduğunu çok merak ediyorum. Bir gün maç yapmazsan ölmezsin ya. Hayır ben maça gidiyorum. Hayır bekle lütfen. Bir şeyler yap. <gülüyor> <gülüyor> Pencere açık görünüyor. Buradan girebiliriz. Ben oradan nasıl gidebilirim ki? Ya düşersem? Tamam, bana elini ver. Caktiş bak işte büyük ekran televizyon. Bunda film izlemek çok keyifli olacaktır. Hem biliyor musun? Geçen gün bir belgesel vardı. Dev filmlerle ilgili bir şeydi. Bizim ekranda tamamını görememiştik. Ama bunu da görürüz mutlaka. Bunun ekranı gerçekten büyük. Biz de Diwali'de bir televizyon alacağız. Geçen gün babam söyledi. Sonra da bütün gün maç izleyeceğiz. Sahi mi? Bizim de büyük ekranımız olacak mı? Evet. Caktiş... Bunların hepsi Pratap'ın evine mi gidecek? Hayır sanmıyorum. Onların her şeyi var çünkü. O zaman bunlara ne gerek var ki? Bunca şeyi nereye koyacaklar? O kadar çok şey var ki. Yarısı bile bizim eve sığmaz. Zorlarsak sığdırırız belki ama. O zaman biz kapının önünde yatmak zorunda kalırız. <laughs> Sen Pratap'ın evini hiç görmedin. Çok büyük. Hepsi rahatça sığar. O zaman Sugla abla giderken ben de onunla beraber gideceğim. Şuna bak. bunda ne surat yapılır ama. Bunda gülecek ne var? Baksana diş. Ayakların yere değmiyor bile. Bu kadar büyük bir motosikleti nasıl sürebilirsin ki? Çok kolay. Önce biraz uzamam gerekiyor. Sonra hiç sorun olmayacaktır. Gel arkama otur. Ne kadar güzel olduğunu sen de hisset hadi. Hadi otur. Yan oturmak zorundasın. Amma da aptalsın. Kızlar erkekler gibi oturmaz. Yan otur ve sıkı tutun. İşte böyle. Şimdi gözlerini kapat ve motosiklete sürat yaptığımızı hayal etmeye çalış. Hmm, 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 hmm. Dikkat edin, yavaş olun. Kapıya dikkat edin, çarpmasın. Bir şey kırarsanız yemin ederim size tek rupi vermem. İşinizi doğru yapın, bir yere çarpmayın. Yavaş ve sakin. Ha. Sen bu dolabı içeride bir yere yerleştir bence anne. Olmaz Bayron, çeyizi bölmek uğursuzluk getirir. Hepsinin aynı yerde durmaları gerekir. Peki anne, o zaman yukarıdaki odaya götürün. Baba, o dolap kimin için? Kimin olabilir ki? Senin için tabii ki güzelim, senin çeyizinin bir parçası. Dikkat edin, bir yere çarpmayın, dolap istemiyorum Aferin sana kızım. Her zaman böyle olmalına sahip çık. Kimsenin sana ait bir şeye zarar vermesine izin verme. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> evet yavaş Gel acele, etmeyi. acele etmeyin. Acele etmeyin. Cenkliş ne çok ses çıkarıyorsun. Seni duyan da motorun saatte 100 kilometreyle falan gittiğini sanır. Ama biz yerimizde duruyoruz. Gözlerini açmamalıydın. Hayal edebilmen için kapalı tutman gerek. Gözlerini kapa ve surat yaparken bizi hayal et. Sahi mi? Tamam gözlerimi açmam. Sen de hızlı kullan. Ben sürat yapalım istiyorum. Hmm. Hmm. Sıkı tutun çukur var. Hmm. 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 em que uma horda que seria vai bah...